Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Üç Kuruş dizimizin son dakika haberleri. Dizimizde Nesrin Cavadzade teklif gitti. Teklif kabul edildi. Nesrin Cavadzade dizimizin kadrosuna katıldı. Uraz Kaygılaroğlu, Erkin, Erkin Koç, Nursel Köse, Asılhan Malbora, Civan Civanova, Aytaç Uşun, Damla Makar, Burak Altay gibi isimlerin kamera karşısına geçecek olan Cavadzade eski dizisi Yasak Elma'ya ve sevgilisi Gökhan Alkan'ın dizisi Kalp Yarası'na rakip olacak. Üç Kuruş yakında Show T V ekranlarında. Üç Kuruş dizimizde ise Ahmet Rıfat Şungur'a katil İrfan rolü için teklif götürüldü. Ve en yeni haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Üç Kuruş dizisi ve Arka Sokaklar dizisinden son gelişmeler bizim kanalımızda. Sizleri seviyoruz. Siz de bizi desteklerseniz iyi olur.